Hamilelerde çok oluyor bu.
Evet.
Şimdi soruyorlar ne yiyelim ne yemeyelim. Et yiyelim mi? Et yiyin tabii ki. Kırmızı et de yiyebilirsiniz. Ama diyorum dışarıda çok kıyma yemeyin.
Evet.
Yani niye dışarıda kıyma yemeyin? Tabii herhangi birini kastederek söylemiyorum ama dışarıda yediğimiz kıymanın içinde her şey olabilir. Çünkü kıyma öyle bir şey ki alınıyor, çekiliyor, karıştırılıyor. Önünüze böyle bir bütün bir köfte olarak geliyor, bir işte pidenin içinde geliyor, bir şey geliyor. Ee, üstü dediğin gibi panelenmiş geliyor. İçinde ne olduğunu hiç bilmiyoruz bunu.
Evet.
Bunun sağlıklı yolu nedir? Yani bizim dışarıda yediğimizin ne olduğunu anlama şansımız var mı? Ya da doğrusu ne yapalım? Ya da bunlara ne yapıyorlar? Bir şeyler karıştırıyorlar mı dışarıda?
Şimdi adım adım oraya gelelim. Çok çok doğru bir nokta bu. Şimdi öncelikle biz kırmızı eti tabii ki beslenmenin altın kuralı olarak istiyoruz. Ama haftanın iki günü yeterli bunun için. Ve bunun muhakkak yağından arındırılmış, löp et halinde olması, pirzolalar, bonfileler, antrikotlar, aynen ya bunu et olarak yiyeceğiz ya da e, etin en yağsız kısmından sizin o kıymanızı çektirmeniz gerekiyor.
Kendimiz mi çektirelim bu durumda?
Birinci kural bu. Kesinlikle bazen dolmalık mı istiyorsun, yemeklik mi istiyorsun abla gibi sorarlar. Hayır, ben etsiz, e,
Yağsız.
Yağsız etle.
yağsız e, etten çektirmek istiyorum diye öncelikle bu, bu şekilde başlayacağız. Burada en büyük problem e, hazır alınmış olan köfteler. Çünkü bir kilo etin fiyatını biliyorsunuz, pahalı. Fakat büyükçe bir boy hazır köfte aldığınızda bir iki milyona, üç milyona bile enteresan, çok ucuza köfteler var. Bunların içeriğinde çok ciddi anlamda soya kullanılıyor. Dolayısıyla fiyatı bu şekilde düşürülüyor. Yani Aytuğ'un dediği gibi fazla yağ, fazla soya. Evet, önümde bir top şeklinde bir köfte var ama maalesef bazıları, özellikle de ucuzlamış olanlardan biraz şüphe edin lütfen. Onlar biraz sahte yapay tatlandırıcılarla tat kazandırılmış plastik gibi ürünler ve kesinlikle özellikle çocuklarda kullanılmamalıdır ve alıştırılmamalıdır. Çünkü o köfteye alışmış çocuk bu sefer sizin hazırladığınız mis gibi ev köftesini beğenmiyor. Bunun tadı benim okuldaki gibi değil ya da dışarıda yediğim gibi değil diyor.
Allah Allah. O daha mı iyi geliyor yani?
O daha güzel geliyor.
Alıştığı için ama.
Evet, yani o yapay tat.
Alıştığı için. Peki soya, soya kötü mü?
E, soya genelde Türkiye'de e, soya kıyması üretimi çok az. Dışarıdan ithal ediliyor ve bunların da genetiğiyle oynanmış. Dolayısıyla genetiğiyle oynanmış, yapay, vücudumuzun alışmadığı bir gıda alıyorsunuz. Yarım kiloluk soyayı suda bekletiyorlar, üç kilo oluyor, şişiyor. Dolayısıyla siz onu biraz kıymayla karıştırdığınızda evet köfte mi köfte ama içeriği maalesef plastikten farksız. Dolayısıyla beş gün bu yapay köfteleri yedireceğinize aile bireylerine veya çocuklarınıza lütfen bir gün olsun güzel etten çekilmiş kıymayla içine bolca sebze katabilirsiniz. Hem sebze yemeyen çocuklara bir alternatif olabilir. Maydanozlar, havuçlar, kabaklar çok yakışır. Yumurtayla harç verip gayet de lezzetli bir şekilde köftelerimizi hazırlayabiliriz.
Yine aynı şekilde tavuk. Tavuğun da bu nugget dediğimiz, yani hamur haline getirilip kızartılmış olanları, evet çocuklar çok seviyor. Biraz da soslara bandıra bandıra harika yiyorlar. Oh çocuğum et yedi, tavuk yedi diyorsunuz ama sevinmeyin. Çünkü onların da içeriği maalesef öz be öz tavuk değil. Dolayısıyla evinizde yine derisiz tavuk alıp bunu bir güzel yumurtaya bulayıp biraz mısır gevreğine onu çevirip fırınlayıp da verebilirsiniz. Çocuklarınız için keyifli bir atıştırmalık olacak.
Bir kere bunda hem yağ olmaz. Çünkü hakikaten orada bu dediğin e, pane gibi yapılan şeyler öyle bir yağ çekiyorlar ki insan
Tabii.
Çok çok.
yaşı ilerledikçe hakikaten midesi kaldırmaz oluyor onları. Yani bana şimdi mesela çok ağır geliyor. Ben de gençken yerdim ama şimdi çok çok ağır geliyor. Bir kere fırında o olunca yağdan kurtulmuş
Her yaşta öyle aslında artık.
Tabii.
oluyoruz. Bir. İkincisi de o gizlenmiş saklanmış şeyin içinde ne olduğunu biliyoruz hiç olmazsa.
Tabii bir de onlar o panelenmiş her şey önceden kızarılmış, kızartılmıştır. Bir kere zaten kızartılmış. Siz bir daha onu kızartıyorsunuz. Çifte yağ almış oluyorsunuz.
Yarı pişmiş ne demek?
Yarı pişmiş.
Hepsine mesela yarı pişmiş deniyor. Daha kolay evde yaparsınız deniyor.
Evet, aynen dediğin gibi e, hafif önden bir ısıl işleme, kızartılmaya maruz kalıyor. Ondan sonra da paketleniyor. Hem uzun raf ömrü oluyor hem de biz soframıza aldığımızda oh ne kadar pratik, iki dakikada hazır yiyorum. Ama biz mutfağımızı, buzdolabımızı hızlı yemek dediğimiz fast foodlarla değil, bize hızlı yemek yaptıracak kolay yöntemlerle. Hazır kıyma, işte biz hazırladık, bir kullanımlık hazır ettik. Ya da şimdi tavuk alıyorsunuz, baget, kocaman.
Hı hı.
E, o bir kullanımlık olmuyor.
Hı hı.
Onu da bölün lütfen. Bu genelde yapılan bir hata. Dolayısıyla siz mutlaka ne kadar stokçu ve fazla alışveriş yaparsanız bilin ki o kadar fazla yersiniz. Bir bozulacak diye düşünürsünüz. Bir fazla gördüğünüz için zaten onu daha fazla tüketirsiniz. Dolayısıyla hem miktarından hem de içeriğinin doğallığından emin oluyoruz. Mutfaklarımızda öncelikle böyle bir yenilik yapıyoruz.